Ya çok küçük annem ağrıyor. Ya ne yapsam, anneme mi desem? Anneme diyeyim. Midem de bulandı şimdi. Anne. Efendim. Anne, karnım ve midem bulanıyor. Ne? Ne oldu? Herhalde çok dondurma yedim dün. Bir de havuza girmiştim o zaman. Oğlum ya. Kusacağım şimdi, geç şuraya. Hastaneye gidelim istersen. Tamam. Max, sen arabayı hazırla, bir hastaneye gideceğiz. Ne oldu anne? Kızım, sen babanla kal. Tamam, ben de gidip arabayı hazırlayayım. Tamam. Oğlum tanırım. Düşeceğim baba, tut beni. Ay. Ha, ben de şurayı temizleyeyim. Tamamdır. Anahtar alayım ben de. Hadi geldim, sen kal. Çukurt. Hadi gidelim. Hadi inelim. Gel oğlum, şimdi sana bir şey sıra alalım. Üçüncü sıradayız. İkinci. İkinci boş herhalde. Üçüncü. Bize. Benim oğlum biraz midesi ve karnı ağrıyor da. Tamam. Çocuk şeyine gidebilirsiniz yandan. Teşekkürler. Durun ilk önce. Tamamdır. Gidebilirsiniz şimdi. Kaçıncı katta bebek katıydı. Ama bu kok. Vi vi vi.
Boş ver. Arkadaşlar burada orada ne dedim söyleyeyim. Vey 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 diyorum. O da dedi ki ne yapıyorsun? Orada biraz sessiz yaptım. Merhabalar, şey gördünüz mü? Hemen yan tarafta. Teşekkürler. Biraz bakan yok mu? Birisi geldi ya. Ne oldu? Ya oğlumun biraz midesi ve karnı bulanıyor da. Tamam, şuraya oturtun. Belki serum da takabiliriz. Tamamdır. Tamam şimdi. Böyle burası mı ağrıyor? Evet, burası ağrıyor. Ya bakalım serum takmadan önce sana bir kontrol edelim. Aa yap. Emzini alalım annesi. Aa yapın. Tamam. Aa. Bazını biraz üşütmüşsün, çok don. En son ne olmuştu? Çok dondurma ve havuza girmişti. Tamam. Şimdi size serum takacağız. Lütfen şu odaya geçin bakın. Geçebilir misiniz? Tabii ki. Böyle geçelim. Oldu. Çok sıkıldım. Ben de. Melek. Melek. Başımdan gidin ya. Uyuyuz şurada. Piş. Melek şimdi 4 gün hastanedesin ha. Şimdi şöyle senin aletini götürelim. Serum takmak için gelmiştim. Evet, siz o kişinin. Ben bir dakika aletimizi de getireyim. Aç bakalım kolunu. Hayır, istemiyorum ben. Ama serum takmamız lazım. Bak sen buraya bak. Şşt. Ne oldu ya, taktınız mı? Taktık. Oo, takmışlar tabii. Hiç acımadı. Tabii acımaz. Al bakalım. İnsan yemek getirebilirim. Acıktım. Tamam getirelim bakalım.
Gelelim bakalım. Burada bakan yok muydu? Tamam, parayı vereyim. Şöyle. Böyle bir şey alalım. Şimdi böyle meyve. Karpuz alalım. İçecek olarak baby suyu alalım diyeceğim de. Baby suyu. Yiyecek olarak pek bir şey yok. Çorba alacaktım da çorbamız yok işte. Neyse şimdi bunları alalım. Serumdan sonra versinler diyeceğiz. Sonra verirler artık. Ben de burada bekleyeyim. Serum bittikten sonra. Hadi götüreyim şimdi ya. Şimdi gidelim bakalım serum. Küçük beyefendi serumumuzu çıkartalım bakalım. Çıktı. Yemeğinizi getirdim. Alın bakalım. Ay, yere düştü. Teşekkürler. Çok güzel tadı. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Hepinize güle güle. Arkadaşlar şu aşağıda like atmayı, abone olmayı ve Tintine basmayı, Tintin ben adını bilmiyorum. Çalan çalan mı falan. Ona basmayı unutmayın. Abone olursanız. Hop. Yeni videolarımızı da Tintine de basarsanız yeni videolarımızı görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, lütfen yapmayı unutmayın. Benim ne işim var lan burada? Ne oldu ki şimdi? İbik ne oldu? Bilmem, neyse devam edelim.